Çanakkale Zaferi arkadaşlar ölüm kalım savaşıydı. Yani ya ülkemiz yok olacaktı ve de tekrar var olacaktı. Çünkü neden? 8 tane ülke denizde, karada, havada ülkemizi kuşatmıştı. Bak ülkemizi kuşatmışlardı. Ama tek geçilmez yer, yani veyahut da tek hedef Çanakkale'ydi. Niye Çanakkale? Çünkü Çanakkale'ye geçselerdi İstanbul'u fethedeceklerdi. İstanbul'da da kim vardı? Osmanlı hükümeti o zaman İstanbul'daydı. Yani devletin beyni İstanbul'daydı. Zaten İstanbul'u fethetseylerdi ülkeyi tamamen ele geçireceklerdi. Bak Çanakkale'de dinleyin bakın gençler, dinleyin bakın. Çanakkale'de savaşan insanların sırtında elbise yoktu biliyor musunuz? Ayağında ayakkabı yoktu. O zaman çarık bile yoktu. Çarık bile çarık. Yırtıktı. Yani ayakkabı. Yırtık. Sabah kahvaltısında ne yaptın? Sabah kahvaltısında ne vardı biliyor musunuz? Sabah kahvaltısında bir tas hoşaf, çeyrek ekmek. Öğle yemeği ne olurdu sizce? Yok. Öğle yemeği yok. Akşam yemeğine geliyor. Yine çeyrek ekmek, bir tas hoşaf. Böylelikle bu ülke kurtarıldı gençler. Böylelikle bu ülke kurtarıldı. Ne oldu? Size emanet edildi. Bak, İngiliz donanması geldi. Çanakkale'nin sınırına yaklaştı. Adeta ölüm saçıyordu. Adeta ölüm saçıyordu. Bir mermide binlerce kişiyi öldürüyordu, şehit ediyordu. Çanakkale'de kaç şehidimiz var bilen var mı? Yok, yok.
2200.
Ha, 253 bin kişi. Çanakkale'de 253 bin şehit. Arkadaşlar, Seyit Onbaşı adında bir adam. Seyit Onbaşı.
Hocam.
Seyit Onbaşı. Seyit Onbaşı çok ufak bir adamdı. Kısa boylu bir adamdı.
Evet.
Ve cılız bir adamdı. Ve yaralıydı kendisi. Yaralıydı. Topun son bir mermisi kalmıştı.
500.
Son bir mermisi. Ve o 273 kilo, arkadaş güzel teyyare okumuş.
270.
Evet.
270 kilonun üzerinde bir.
216.
Ve tek başına diyor ki ya Rabbi, eğer bu mermiyi kaldırma gücüm olmazsa diyor, ülke elden gidecek.
Ya Rabbi sen bana yardım et diye dua ediyor. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber diyor.
Ya.
O mermi, düşünün 270 kiloluk mermiyi tek başına sırtlıyor.
Alıyor.
Küçük boylu.
Hocam şöyle.
Hocam
Küçük boylu, cılız bir
Hocam şöyle sırtlıyor.
Hocam arkadaşlarıyla
insan. Evet. Hayır, tek.
Tek başına hocam böyle.
Ve onu topun ağzına sürüyor. Topun ağzına sürdüğü zaman fitilini ateşliyor ve İngiliz donanmasını tam isabet vuruyor. Arkadaşlar, burada birincisi yardım eden kimdi? Cenab-ı Allah'tı. Niye? Allah'ın ismiyle başlamıştı. Ya Allah, Bismillah demişti bak. Allah'tan yardım isteyeni Allah darda bırakır mı? Darda bırakmamıştı. Seyit Onbaşı'ya öyle bir güç vermişti ki o 270 kiloluk top mermisini tek başına kaldırmış, merminin namlunun ağzına sürmüş ve ateşlemiş.
Hatta hocam ağzından bundan kan geliyor.
Evet. Aferin. Ve ağzında burnunda kan geliyor, yaralı olduğu halde arkadaşlar. Ve ne oluyor? O İngiliz donanmasına isabet edince ve İngilizler darmadağın oluyor. Bununla beraber de düşman orduları geri geri gidiyorlar arkadaşlar. Ve Çanakkale geçilmez diyor. Bak, Çanakkale geçilmez. Ve Çanakkale geçilmez destanını yazıyor. Bugün bu ülkeyi o 253 bin kişi orada şehit olmuş arkadaşlar. Niye şehit oldu? Biz, siz rahat edesiniz diye. Bu ülkeyi sahip çıkasınız diye. Şimdi biz eğer bu ülkeye sahip çıkmazsak, eğer biz Seyit Onbaşıların emanetine sahip çıkmazsak, yarın bu Seyit Onbaşılar bize davacı olur mu?
Olur.
Olur değil mi? Biz Allah'ın izniyle ne yapacağız? Ona buna uymayacağız. Onun bunun fitnesine uymayacağız. Bayrağımıza sahip çıkacağız. Milletimize sahip çıkacağız. Devletimize sahip çıkacağız arkadaşlar. Çünkü bizim bu ülkeden başka bir gidecek yerimiz var mı?
Yok.
Yok. Bakın arkadaşlar, Kürdüyle, Türküyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Abazasıyla, Gürcüsüyle, Arabıyla gidin bugün Çanakkale'de herkesin atası yatıyor arkadaşlar orada. Kürt'te de şehit olan var, Türk'te de şehit olan var, Laz'da da şehit olan var. Demek ki arkadaşlar bu ülke hepinizin. Tamam mı? Hepinizin. Yani birisi eğer sizi burada ayrıştırmaya çalışırsa deyin ki benim dedem Çanakkale'de şehit olmuş. Bu vatanda benim dedemin de kanı var. Bu vatan benimdir. Kimse beni bu vatandan edemez.
Şimdi arkadaşlar biz birlik olursak, biz beraber yaşarsak kimse bize güç yetirebilir mi?
Hayır.
Yetiremez. Ama biz ayrışırsak, biz ayrılırsak Kürt bir tarafa, Türk bir tarafa, Laz bir tarafa, Çerkez bir tarafa giderse ne olur?
Vatan bölünür.
Paramparça olur değil mi? Paramparça oluruz. Ne senin rahatın olur, ne benim rahatım olur, ne Ali'nin rahatı olur, ne Veli'nin rahatı olur. Hepimizin rahat edebilmesi için ne olacağız arkadaşlar? Bir olacağız.
Kardeş.
Beraber olacağız, kardeş olacağız. Hep birlikte bu ülkede yaşayacağız inşallah. Allah ilelebet ülkemizi var etsin.
Amin hocam.
Ülkemiz payidar olsun inşallah.
Hocam.
Devletimiz var olsun. Bakın arkadaşlar bugün devlet bizi okutuyor mu? Okutuyor. Hastalansak bizi tedavi ediyor mu?
Ediyor.
Ediyor değil mi? Bak biz bir yere gittiğimiz zaman rahat rahat gidebiliyor muyuz?
Gidebiliyoruz.
Gidebiliyoruz değil mi? Kimse bize karışıyor mu?
Hayır.
Mesela ben Kürdüm bak. Buraya gelmişim. Bugün burada imamlık yapıyorum. Kimse bana imam olamazsın diyor mu?
Hayır.
Demiyor. Birisi doktor olsa sen doktor olamazsın diyor mu?
Hayır.
Demiyor. Mesela Laz'ın birisi hakim olsa sen Laz'sın diye hakim olamazsın diyen var mı?
Hayır.
Yok. Arkadaşlar o zaman aklımızı başımıza alacağız. Bu ülke hepimize. Bak senin de deden, senin de deden, dedenin dedesi veyahut da onun da dedesinin dedesi, bunun da dedesinin dedesi. Yani Araplar da bizimle beraber çalışıp çarpışmış oldu kardeşim. Gidin bakın Suriyeli de var orada. Gazze'li de var orada.
Var hocam.
Tamam mı? Yani Çanakkale'ye gidin bakın. Her millet, çünkü o zaman Suriye bizim toprağımızdı. Osmanlı toprağıydı o zaman Suriye. Gazze Osmanlı toprağıydı. Onlar da bizle beraber savaştılar. Demek ki biz kardeşiz. Biz biriz, beraberiz ve böyle devam edeceğiz inşallah.
Amin hocam.
Tamam mı kardeşim? Evet. Şimdi kardeşim nereye açtın? Kapatalım hacım.
Tamam hocam.